Değerli konuklar, YASED Günlük COP26 özet serimizin 6. etkinliğine hoş geldiniz. Ben Ayşegül Düşündere, YASED'de Ekonomik Araştırmalar Direktörü olarak çalışıyorum. Bugün 8 Kasım Pazartesi gününde gün içinde COP26'da neler yaşandığını özetleyeceğiz. 8 Kasım'ın teması adaptasyon, kayıp ve zarardı. Bu aslında ne kastediyoruz bu kavramlardan? İklim değişikliğinin yıkıcı etkilerine uyum sağlamak ve kayıplarla mücadele için gereken pratik çözümlerin konuşulması, tartışılması bekleniyordu burada. Daha fazla etkilenen, yıkıcı etkileri yaşayan ülkelerin neler yaptığını, nelerle karşı karşıya olduğunu paylaşılması bekleniyordu. Günün temasıyla ilgili gelişmeleri özetlemeden önce aslında günün temasından bağımsız olarak önceki günlerin de konularıyla ilgili bazı demeçler paylaşıldı. Bunlarla ilgili son durumları paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki kömür santrallerinin kapatılmasına ilişkin taahhüte katılmayan Avustralya'dan geldi. Avustralya kömür satmaya devam edeceğini söyledi ve şöyle bir açıklamada bulundu yetkililer. Piyasada talep varsa biz arz etmeye devam edeceğiz. Eğer bir talep varsa bu talebi biz doldurmasak da başkası dolduruyor olacak zaten şeklinde konuşuldu. Bu beyanın önemini anlamak için de aslında Avustralya'nın nasıl, yani kömür üretimindeki rolünü anlamamız gerekiyor birazcık da. 2020 yılı istatistiklerine baktığımızda dünyanın en büyük 4. kömür satıcısı olduğunu görüyoruz Avustralya'nın. Ve dünyanın da toplam işte bu satışlarının kömürle ilgili üretim verilerinin de %6'sını ürettiğini hatırlatmak istiyorum. Yani bu pazardaki önemli bir oyuncu olan Avustralya, ben satmaya devam edeceğim. Ben satmazsam başkası satacak. Bu aslında yani normal iktisadi şekilde arz talep dinamiklerine dem vurdu diyebilirim. Yine birazcık kömürle, fosil yakıtlarla alakalı başka bir gelişmede BBC'de yer alan habere göre Glasgow'daki COP26 iklim zirvesine fosil yakıt endüstrisiyle bağlantılı olarak katılan delegelerin sayısı paylaşıldı. Ve burada şöyle bir şey dikkat çekildi bir noktaya. Tek tek ülkelerin delege sayılarından daha fazlası fosil yakıtla ilişkilendirilen kişilerin sayısından daha az. Yani sanki bir ülke olsa fosil yakıt daha çok temsil ediliyor sayı açısından gibi bir basında haber yer aldı. Nitekim sayıldığında da 503 delegenin aktif olarak katıldığı bilgisi paylaşıldı haberlerde. COP26'dan da resmi bir açıklama geldi.
beyan geldi diyebilirim. Onlar da etkinliğin herkese katılımı açık olduğu, siz katılın ya da siz katılmayın diye bir ayrım yapılamayacağı katılımcı bir platform olduğu bilgisi paylaşıldı. Yani biz elimizde özellikle seçmiyoruz ama isteyen katılacak, isteyen fikrini beyan edecek şeklinde aslında daha demokratik bir açılım geldi. Birleşik Krallık'tan günün birazcık da hani gelişmelerine yaklaşarak gelen açıklama vardı. Yeşile gitmeyen şirketlerle ilgiliydi bu açıklama ve bu açıklamada aslında bu yeşile gitmeyen şirketlerin net sıfır yolunda bir zayiat olacakları söylendi. Yani bu trene katılmayacaklarsa aslında trenin altında kalacaklar şeklinde de özetleyebilirim bu zayiattan ne kastedildiğini. Birleşik Krallık eski Enerji Bakanı da şöyle bir demeç verdi. Küresel karbon fiyatlarının bir parçası olarak gelişmiş ülkelerde saldıkları bir ton karbon başına kirleticilerden yaklaşık 73 sterlin gibi bir miktarın tahsil edilmesi gerektiğini söyledi daha önceki çalışmalarını göstererek. Günün içeriğiyle ilgili manşet görünüm ise aslında şeyden geldi, ABD Başkanı Obama'dan. ABD Başkanı Obama yükselen denizlerin tehdit ettiği adaları inceleyen bir panel etkinliğine katılmıştı. Burada oldukça uzun bir demeç paylaştı ve günün en çok hem basında hem farklı mecralarda yer alan parçaları Obama'nın konuşmasından oldu. COP26'da konuşma yapan eski ABD Başkanı Obama bir önceki döneme hem bir önceki yani Trump dönemindeki bu iklim ajandasının uzaklaşma konusundaki aslında bunun ne kadar negatif bir gelişme olduğunu, yeniden Biden döneminde iklim hedefleriyle paralel hareket etmenin önemini vurguladı. Cesurca hareket et yoksa geç olacak uyarısında bulundu. Çin ve Rusya ile ilgili bu ülkelerin sorun çözmede aciliyet eksikliği yaşadığını, yani evet beyanlar var ama bir aciliyet, o önem duygusunu hissetmediklerini, bunu paylaşmadıklarını düşündüğünü söyledi. Konuşmanın büyük bir kısmında ise Obama daha önceki günlerde aslında bahsettiğimiz gibi çok fazla böyle şey oluyordu. Hani gençlik gününde de olan bir şeydi. Protestocular sokaklarda COP26'yı samimi bulmadıklarını, aksiyona dönmediğini söyleyen demeçler veriyordu, açıklamalar yapıyordu. Obama da kendi konuşmasında çokça bu protestoları da, bu gençlerin eylemlerine de refere ederek aslında bu çabaları ve hayal kırıklıklarını anladığını ve bu çabalarla, hayal kırıklığıyla, farklı fikirlerle ulaşmamız gereken noktaya ulaşacağımızı söyledi. Günün çoğu konuşmasının aslında bu, yani biz sizi anlıyoruz, aynı hedefi paylaşıyoruz, ortak hedefte buluşmalıyız misyonunda da diyebilirim. COP26 Başkanı Sharma'dan bir açıklama geldi. Müzakereciler Glasgow'dan ülkelerin bu 10 yılda emisyonlarını azaltmaya yönelik eylem planları, yani ülkelerin verdikleri eylem planları ile 1,5 dereceden fazla sıcaklık artışını önlemek için gerekenler arasındaki, mevcutla gereken arasındaki boşluğu nasıl kapatacaklarını ortaya koyacak bir nihai manşet karar çıkarmaya çalışıyorlar ifadesinde bulundu.
Buradaki aslında kelimeler böyle uzunca bir cümle ama bölecek olursak bu cümleyi alt yapısına bizim için şöyle çıkıyor. COP26'nın sonunda bir nihai manşet karar olacak hazırlığı bilgisi paylaşılıyor. Yani bir COP26 karar belgesi gibi bir manşet bir karar dokümanı bekliyor olacağız gibi bu konuşmadan anladığımız. Günün temasıyla uyumlu olarak Birleşik Krallık daha yoksul ülkelerin iklim değişikliğinin etkisiyle mücadele etmesine yardımcı olmak için 290 milyon sterlin sözü verdi. Günün Türkiye tarafında da yine farklı yansımalarından biri EBRD Başkanı ile Anadolu Ajansı bir görüşme gerçekleştirmişti. Yine Anadolu Ajansı'ndan web sitesinden elde ettiğimiz bilgilere göre EBRD Başkanı bu yıl sonu itibariyle Türkiye'ye sağladığımız finansman 1,5 milyar euroyu bulacak. Bunun yarısı ise yeşil finansman olacak dedi. Bu da yine bizim için önümüzdeki günlerde yeşil finansmanın Türkiye için de çok önemli bir itici güç olacağı anlamına geliyor olarak yorumlayabiliriz. AB Komisyonu yine Anadolu Ajansı ile bir görüşme gerçekleşti. AB Komisyonu'nda enerjiden sorumlu üyesi. Bu görüşmede bizim yine dikkatimizi çeken bir nokta şuydu. AB'nin ticari ortaklarından kendi emisyon ticaret sistemlerini kurmasını istedikleri ve sistemini kurmayan ülkelere de sınırda karbon vergisi mekanizmasını uygulanacağı bilgisi paylaşıldı. Bu ne demek? Kendi emisyon ticaret sistemimizin kurulması durumunda sınırda karbon vergisinden muaf oluyoruz. Başka bir sistemin içine giriyoruz. Yani bu kapsamda da aslında emisyon ticaret sisteminin daha fazla konuşuyor olacağımızı bekleyebiliriz Türkiye'de de. Ek olarak dünkü yayınımıza katılan bir izleyicimiz Kurallar kitabı ile ilgili gelişmeleri sormuştu. İrem Hanım'a sorusu için çok teşekkür ediyorum. Gelişmeleri şu şekilde özetleyebilirim. Aslında İrem Hanım da konuşmasında bahsetmişti ama Kurallar kitabının zaman zaman konuşmalarda yer veriliyor. Demeçlerde atıf alıyor. Zaten ilk etkinliğimizde de paylaşmıştık. Kurallar kitabı da COP26'nın resmi hedeflerinden biri bunun nihai hale getirilmesi. Ama bizim de şu anda gördüğümüz şu aşamaya kadar somut yeni bir gelişme olmadı bu konuyla ilgili gibi anlıyoruz şu an takip ettiğimiz şeylerden. İlerleyen günlerde de konuyu takip ediyor olacağız. Eğer kaçırdığımız bir ek bir gelişme varsa birazcık daha görünürün altında kalan onları da inceleme devam ediyor olacağız bu soru sonrasında. Bugünkü etkinliğimizin son maddesi olarak da 9 Kasım'da, yani içinde bulunduğumuz günde bizi nasıl bir takvim bekliyor onu paylaşmak istiyorum. 9 Kasım'ın önceki günlerden birazcık daha farklı bir yapısı olacak. İki tane teması var. İki temadan ne kastediyorum? İlk tema toplumsal cinsiyet eşitliği olacak, toplumsal cinsiyet olacak. Bu kapsamda da cinsiyet eşitliğini ilerletmek ve kadınların, kız çocuklarının iklim eylemine tam ve anlamlı katılımını nasıl sağlanacağı ile ilgili bir konuşmaların, fikir alışverişlerinin olması bekleniyor.
Ayrıca kadınların iklim değişikliğinin orantısız bir şekilde, yani daha çok bir oranda etkilendikleri ve liderliklerin önemi değerlendirilecek bugün kapsamındaki etkinliklerde. İkinci tema ise bilim ve inovasyon olacak. Yine daha önceki günlerde de aslında bilim ve inovasyonla ilgili işte Glasgow atılım gündemi gibi farklı farklı gelişmeler takip etmiştik ama bugün spesifik olarak gelişen teknolojilerin, yeni teknolojilerin Paris hedeflerine ulaşmada nasıl bir katkısı olduğu veya olabileceğinin konuşulmasını bekliyoruz. Hem 8 Kasım hem 9 Kasım bu şekilde özetlemiş olalım. 9 Kasım'ı da takip ediyor olacağız. Yarın sabah 9.30'da 9 Kasım'ın gelişmelerini paylaşarak görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.